Dışında her sahada oraya daha varmayalım hocam. Yani az önce ifade ettik. Yahudi erkeklerin her sabah kalktığında Allah'ım iyi ki kadın doğmamışım diye dua ettikleri, Hristiyanların kadınlar ancak erkekler için yaratılmıştır dedikleri bir zihniyetin yanında dini, İslam dininin ilk emri ikra olmuştur, oku olmuştur. Ve bu emrin ilk muhatabı, ilk kabul edeni bir kadındır hocam. Bu çok önemli bir şey. Bunun yanında Hazreti Hatice validemiz aynı zamanda bütün malını mülkünü İslam'ın uğruna vermiş ilk kadındır. İlk sahabidir, ilk Müslümandır yani. Bu çok önemli. Bunu hiçbir Müslümanın göz ardı etmemesi gerekiyor. Önemli bir mesele. Bunun yanında hocam yine bu dava uğruna şehit olan ilk şehidimiz kadındır. Bunları göz önünde bulundurarak kadının, İslam'ın kadını koyduğu yeri.